Önümüzde ne var? Çok kıymetli bir gece var. Ne gecesi var? Regaib gecesi var. Regaib gecesi hangi gece? Recep'in ilk cuma gecesi nedir? Regaib gecesidir. İşte az önce de zaten cuma gecesinden bahsettik. Hem de bu haram ayın cuma gecesi, hem de Recep'in cuma gecesi, hem de Regaib gecesi. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi ne yapıyor? Uyarıyor. on dört asır öncesinden bugünkü ümmetini uyarıyor. Diyor ki, La tağfulu an evveli leyleti cum'atin fi Recep. Recep'in ilk cuma gecesinden sakın gaflet etmeyin. Recep'in ilk cuma gecesinde, he? Hangisi? Regaib gecesi. Sakın gaflet etmeyin. Fe inneha leyletun tüsemmiyel melâiketu leyleter regaib. Çünkü o geceyi melekler Regaib diye tesmiye ettiler. Yani Regaib ismini kim verdi? O geceye melekler verdiler. Ya niye Regaib gecesi dendi? Çünkü Regaib demek ihsan, bahşiş, ata. O gece yüce hibeler gecesi olduğu için Allah'ın kullarına ikramı, ihsanı, nimetleri adeta Mevla yağdırırcasına lütfedecek. İşte öylesine Allah ikramda bulunacak ki hiçbir göz görmemiş, hiçbir beşerin aklına gelmemiş, gönlünden bile geçmeyen nimetleri Allah lütfedecek. Lütfunu, inayetini yağdırırcasına bol bol vereceği için melekler de o geceye regaib demişler. Evet, öyle bir gece kıymetli kardeşlerim. Rabbim o geceye de ulaşmak nasip eylesin. O gecenin ihyasına da bizleri muvaffak eylesin inşallah. Ne olmuş o gece? O gece rivayet edilir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana rahmine intikal ettiği gecedir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaratıldığı tertemiz nutfesi o gece babası Abdullah'ın sulbünden annesi Amine'nin sadefine intikal etmiş. O nur Abdullah'ın alnından annesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, Amine'nin alnına intikal etmiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. Recep'in ilk cuma gecesinden sakın gaflet etmeyin. Çünkü melekler o geceyi regaib diye tesmiye ettiler. Daha ne oldu? وَذَٰلِكَ اَنَّهُ اِذَا مَضَى ثُلُثُ اللَّيْلِ. O gecenin üçte biri geçince, yani regaib gecesi, Cuma, Perşembe Cuma'ya bağlayan gece yani, he, üçte biri geçtiği zaman la yebqa melekun fi cemi'i semavati vel aradine illa ve yectemi'une fil kâbeti ve havliha. Yerde ve göklerdeki melekler hepsi ne yaparlar? Kabe ve civarında toplanırlar. Bakın, Regaib gecesi böyle bir hadise oluyor. Dolayısıyla feyattali'ullahu Teala aleyhim ittila'an. Allah Teala onlara bir tecelli ile muttali oluyor.
Feyekul ve Mevla buyuruyor ki ya melaiketi seluni ma şi'tum. Ey meleklerim, dilediğinizi isteyin benden. Mevla böyle deyince adeta açık çek veriyor. Ne istiyorsanız söyleyin. Melekler ne isteyecek? He? Ev mi isteyecek? Araba mı isteyecek? Eş mi isteyecek? Para mı isteyecek? Melekler yemezler, içmezler, evlenmezler. Erkeklik, dişilik yok. Ne isteyecek? Feyekulûne diyecekler ki Rabbena hacetuna ileyke en tağfira li sullami Recep. Ya Rabbi senden isteğimiz, hacetimiz Recep ayında oruç tutanları affetmendir. Bak bak bak. Meleğin istediğine bak. Madem bu ay senin ayın ya Rabbi, he? Öyleyse senin ayında senin için oruç tutanları affet ya Rabbi. Feyekulullahu Teala azze ve celle, Allah azze ve celle buyuruyor ki kad fealtü zalik, ben bunu yaptım zaten. Ben onları affettim. Peşin peşin Allah affetmiş. Yani böyle bir muradı var. Mesele ne? O listeye girebilmek. Evet kıymetli kardeşlerim, hepinizin Recep-i Şerif ayınız ve Regaib geceniz mübarek olsun. Rabbim o geceye ulaşmak nasip eylesin. O geceyi en güzel şekilde ihya etmek nasip eylesin. İnşallah duadan birbirimizi unutmayalım.